İnşallah.
Allah'a hamdolsun. İyiyiz. Burada tabii uzun araştırmalar yaptık. Bu altı yedi ay sürdü. Yani hangi işi yapsak burada sıfırdan, başlangıçtan bir şeyler olur diye. Çünkü buralarda başlangıçlar hep paraya dayalı olmamalı yani. Afrika'ya nasıl bir faydam dokunabilir? Bu insanlara ne katabilirim? Burada olmayan neyi yapabilirim? Tarzında düşünceyle yeni başlayan tüp işini fark ettim. Afrikalı kaliteli malı seviyor, istiyor. Bu daha çok bilmemezliğinden en kalitelisini almaya yönelmesinden kaynaklanan bir istek, bir talep. Fakat kaliteli malın pazarı var burada.
Var.
İnşaat malzemeleri keza aynı durumda. Fakat dediğim gibi bu düzenlemeleri yapmak durumunda Türkiye dışarıya ihracatını Afrika'ya yönelttiği zaman Afrika pazarlarına münhasır uygulamalar geliştirmeleri lazım. Yani buna gerçekçi eğilmeleri lazım. Belki bugün kolay geliyor bu şekilde ekonomiyi ayakta tutmak ama sağlam basmazlarsa bu pazarlar Hintlilerin, Uzak Doğu'nun eline geçer. Son kalanlarıyla uçak kargo yaptık iki üç kere, dört kere ilk başlangıçta. Sonradan konteyner yapma hacmine ulaştık. Yani elli altmış bin dolarlık partiler yapmaya başladık. Bu e, yıllık e, bir milyon dolar çevirime kadar ulaştı. O tempo devam ediyoruz işimiz.
Birden kaçıyor. Bir tanesi hala içeride. O yüzden de biraz gururlular zaten. Onu çekemiyoruz yani.
Biz sömürgeci toplum değiliz. Sömürü toplumu değiliz. Ve bizim bu insanlarla biz sınıf tanımadığımız için yaşam biçiminde sınıflandırmaya gitmiyoruz. Yani kapıcımızla da yemek oturup yiyebiliyoruz, elini sıkabiliyoruz, hal hatır edebiliyoruz. Bunu bu adamlar biliyor. Biz öteki beyazlardan farklıyız. Bunlar bize önce sevgilerini verebilirler.
Darüsselam'ın en güzel manzaralı terası olsa gerek. Ben de ilk defa geldim.
Buradaki üretimi buraya gelip ne şekilde değerlendirilir ihracatta diye bunu bilen insanlar yerinde inceleyecek. Mesela burada natürel tarım, doğal tarım, bu çok başarılı olabilir. Bunu burada konserve bildiğimiz tesislerde bir takım şeylerden geçirtip dünya pazarlarına satmak mümkün. Buraya köprü kurmak, para aktarma, para istasyonu olduğunu gördük.
Hmm.
Yani bizim ihracatımızın zorlandığı şey, bizim ihracatçılarımız Dubai'de Dubai'den buraya mal satmaktalar. Direkt Türkiye'den tek konteyner üretici firmalardan almak pahalı oluyor. Ama bunu mix, karışık konteyner, mesela adam mutfak ekipmanları satıyorsa komplesini mix konteyner yapabiliyor Dubai'den. yüzde elli pahalı alıyor ama hem konteyner termin zamanını on beş güne düşürüyor, hem oradan karışık konteyner yapabiliyor. Bu karışık konteyner alanlarını Darüsselam'da da kurabilirler veyahut da Türkiye'de Mersin Limanı'nda da kurabilirler. Bunlar bilinçli olarak yapılmalı Afrika'ya yönelik. Yani bildiğimiz serbest bölgelere benzeseler de hedef pazarlara yönelik olmalılar. Afrika değişik bir pazar. Bu karışık konteyneri ucuz maliyette yapabildikleri an Türkiye'den alırlar. Şu anda Doğu Afrika'nın ticareti yüzde doksan Dubai'dendir.
Diyor. Gittik diyor, çantaya baktık diyor. Bir baktım tam yüz bin dolar diyor.
Gelen Çin malları Çinlilerin haricinde Dubai'den gelir buraya. Hint malları Dubai'den gelir, Türk malları da Dubai'den gelir. Daha önceki Türk mallarının buraya girişi zaten buranın geçmiş hükümetinin döneminde yüzde doksan ihracat, ithalat muafiyet kapsamında yapıldı. Okul, hastane.
Doğrudan mal gelmiyor yani.
Doğrudan mal yüzde elliye varan gümrükler var. Bu pazara Çinlilerin malının karşılığında giremiyor. Bir de Dubai'nin burada bir takım muafiyetleri var hükümet nezdinde.
Çinliler
Evet.
Ya oraya nasıl okul açacağız? Ne?